Şimdi Tedesco her ne kadar ilk yarı sonunda ben bir şey söylemedim dese de aslında maç öncesinde hem yaptığı açıklamalar hem oyuncu tercihlerinde bence Fenerbahçe ile dokusunu tuttuğunu anlayabiliriz. Şimdi Alvarez milli takımdan geliyor, yorgun olduğunu söylüyor. Hoca oturtturuyor. Derbiye hazırlamak açısından oynatmıyor. Semedo cezalı, hemen oraya getiriyor, Mert Müldür'ü koyuyor. Levent de ısrar ediyor. Bakın geçtiğimiz haftalarda da aynı şeyi yaptı. Levent de ısrar edişi. Şimdi bir de şu var. Biz Mourinho'da neyi görüyorduk? Ya dokunamıyor, oynayamıyor, ayakta duramayan Talisca'da neden ısrar ediyor? Neden bu adam her penaltının, her duran topun başına geçer diyorduk. Bugün görünen ne? Talisca'dan bir oyuna sonradan hamle oyuncusuna dönüşen bir Talisca gördük ve girdiğinde de kafa golüyle takımını rahatlattı. Şimdi oyuna sonradan giren oyunculara bakıyorsunuz. Her giren oyuncu gol atıyor. Yani En-Nesyri oyuna giriyor, gol atıyor. Archie Brown giriyor, gol atıyor. Yani bunları sağlayan da hocanın oyuncularıyla arasında olan doku. Bir de her defasında geçtiğimiz haftalarda da bu stüdyoda üstüne basa basa hep söyledik. Yönetim. Yani tamamen Saadettin Saran yönetiminin etliye sütlüye karışmadan tamamen takımına ve futbol takımındaki teknik heyetin arkasında duruşuna bağlarım ben. Şimdi daha düne kadar ne diyorduk? Ya Tedesco ile olur mu? Ben de şahsen söylüyordum. Oyun aklı acaba Fenerbahçe'ye Mourinho sonrasında sırıtır mı diyordunuz ama bugün gelinen noktada hem oyuncularını iyi tanıması hem oyuncularına bir kimlik kazandırması. Şimdi herkes sosyal medyada özellikle Kerem Aktürkoğlu'nu eleştiriyor. Yani değil mi? Eleştirilecek de bir potansiyelde oynuyor. Evet, bir tane golün başlangıçta son golde organizasyonu başlatan isim olarak öne çıkıyor ama tamamen Kerem Aktürkoğlu'ndan beklentiler daha üst düzeyde olduğu için sırıtan bir Kerem Aktürkoğlu devamlı izliyoruz.